Arkadaşlar herkese selam. Bugün Almanya Bamberg'deyim. Bamberg turistik bir yer, turistik bir şehir. Küçük bir şehir. Nüfus fazla yok ama böyle tatlı bir yer. Türkiye'den Almanya'ya geldim. on günlük e, bayram tatilinden ben de hani böyle tadını çıkarayım dedim. Normalde eğer buraya gelmeseydim büyük ihtimal Tesla ile bir yerlere giderdim, gezerdim falan filan ama bu sefer hakkımı buradan yana kullanmak istedim açıkçası. Bakalım beraber neler göreceğiz, bu maceraya çıkacağız beraber. Arkadaşlar burada bir kale var. Bu kale aşırı güzel bir kale. Böyle bir tepenin üzerine, üstü üzerine yapılmış. Ama şu anda tadilatta. Yine de o tepeye çıkmaya çalışacağım yani. Orayı çok merak ediyorum. Bamberg'in en önemli yapılarından birisi zaten o. Bu arada sürekli böyle arabalar geçiyor. Hiç video çekmeyip sadece bunları çeksem bile var ya, aşırı güzel bir video ortaya çıkar yani. Hatta ben bu Bamberg videosunu arabalarla karışık Bamberg olarak yapayım ki böyle güzel güzel bol bol araba izleyelim bu videolarda. Sadece şehri izlemeyelim yani. Araba vlog, araba travel olsun. Bakın sadece kamerayı tutuyorum ve birbirinden güzel araçlar geçiyor. Çok severim bu arada Transporter karavanı. Hayalimdir kendisi. Ulaşılamayacak bir hayal değil ama buralarda ulaşmak daha kolay. Türkiye'de biraz pahalı. Bu Almanya'nın şu ördeklerine, parklarına ve böyle akan sularına falan bayılıyorum ya. Şu binaya yaptıklarına bakın. Çevresini tamamen resimle boyamışlar. Belediye binası bu arada Bamberg. Şu köprünün altından bir geçelim ya. Neyi varmış bakalım şöyle bir. Yani var ya, sadece şurada yürümek bile ne kadar keyifli, ne kadar insanı rahatlatan bir şey yani. Şehir gezmek gerçekten insanı, yeni şehirler özellikle, insanı gerçekten mutlu ediyor. Bir rahatlatıyor yani. Öyle normal yürüyorum sadece ya. Yani bu arada bayılıyorum şu Almanya'daki şu olaya. İnsanlar böyle arabasını koyabiliyor. Ufak garajları oluyor. Her yerde olmuyor ama çoğu yerde var. Güzel yani. Şahsen evimin böyle bir şey olmasını isterdim. Garajının olmasını isterdim. Zaten elektrikli araba kullanıcıları olarak biz garajları ekstra bir seviyoruz yani.
İnsanın şuralarda yaşayası geliyor vallahi ya. Gerçekten hoşuma gitti yani. Aşırı güneş var ya. Bir önceki Almanya'ya gelişimde hava hep yağmurluydu ki ben yağmurlu havayı da severim. Şu anda aşırı güneşli. Yani çok da özlemedim güneşli havayı ama Almanya'da da bunu tatmak güzel oldu. Herkes burada güneşe hasret sonuçta. Bu nasıl bir araba ya bu arada? Bu nedir ya? X M yazıyor. Ben hayatımda böyle bir araba görmedim. Varlığından da haberim yok yani. B M W mi acaba? Şu an yüzümde güneş kremi var. Çünkü bayağı yakıyor. İnsan arabasını özlüyor ya böyle o gördüğü zaman. Oo, buradan şu artık yokuşlara doğru çıkacağız herhalde. Biraz şehrin üstlerine doğru çıkıyoruz herhalde. Güzel olur, hem şehri yukarıdan görürsek nerede ne var biliriz, ne olduğunu biliriz. Bu da Almanların deli olanlarından. <laughs> Almanya'da da piyasa yaptığımız caddeler bu şekilde arkadaşlar. Tarihi piyasa. Birazcık böyle... Aslında burada en güzel üstü açık arabayla piyasa yapılır yani. Piyasa yapmaya çok elverişli. Burası da aşırı güzel bir kilise. Bakalım içine girebileceğiz mi? Şurada da bir Mustang Shelby var sanırım. Baya güzel. Vallahi ben bu konsepti sevdim yani. Böyle tarihi yerleri gezerken bir yandan da arabaları falan çekip onları izlemeyi falan. Hoşuma gitti yani. Kiliseye girelim. Ambiyansı gerçekten çok iyi. Şuradan aşağıya Porsche'mizde şöyle indiğimizi düşünüyorum. Baya ne güzel bir arabasın sen ya. Ya ben bu aletleri seviyorum, seviyorum yani. Bu araba denen şeyler benim gerçekten hoşuma gidiyor ya. Bak geliyor bir tane bak. Ne geliyor? Ferrari. Lotus gidiyor. Şimdi elektrikli araba kullanınca sesi de özlüyorsunuz yani. Ya seviyorum ya. Yani bu arabalar kadar bana iyi gelen bir şey yok ya bu dünyada. Varsa da çok azdır yani.
Beni rahatlatıyor, mutlu ediyor. İçine biniyorum, geziyorum, dünyayı keşfettiriyor. Kafam atınca basıyorum, gidiyorum. Bir de öyle ben B M W, Mercedesçi falan değilim. Ben tekeri olan, motoru olan her şeyin hastasıyım yani. Bana getirip bir Toyota verseniz de ondan zevk almasını bilirim. Bir tane Lotus, Ferrari verseniz de. Ya da elektrikli bir Tesla'yla da. Seviyorum ben bu işleri. Bu arada Bamberg birazcık dindar bir yer. Burası zamanında Hristiyanlığın Almanya'ya yayıldığı şehirlerden bir tanesi olmuş. Piskoposluk falan olmuş buralarda. O yüzden biraz böyle daha dini bir kent diyebiliriz yani. Hani bizim neresi gibi bu biliyor musunuz? Konya değil arkadaşlar. <laughs> Konya, Konya gibi değil de daha böyle e, Yozgat gibi. <laughs> Yozgat olabilir. <laughs> İç Anadolu bölgesinde. Dayım hayalimizi de gerçekleştirmiş. Güzel bir karavanı var. Çekmiş onunla. Bize de lazım ya. İlerleyen süreçte olur büyük ihtimalle. Şu bayram tatilinde düşünsenize buraya karavanla gelmişim. Burada işte arabamı çekmişim, şuraya bir yere park etmişim. Allah'ım düşüncesi bile var ya, inanılmaz güzel. Böyle aralarına tahta konan evler çok eski. Eskiden hep Almanya'da evleri böyle yapmışlar. Hatta bunların çoğunda böyle tarih falan da yazar da bunda yazmıyor. Tekrar bir gün buraya gelmek dileğiyle. Arkadaşlar şu kilise bin yıllık. bin yetmişte falan yapılmış. Osmanlı'dan daha önce yapılmış yani. Ben kilisede kibrit yakalım dedik. Kibriti de almışım <laughs> yanıma, yanımda kalmış. Allah'ım sen affet ya vallahi. İşte bu ses Almanya'nın kendine özgü ambulans sesi. Özlendi. O tepedeki yere vardım arkadaşlar. Buradan Bamberg'e tepeden bakabiliriz. Yine her Almanya şehrinin ortasında olduğu gibi bacalar var, fabrika var. Burada da bir bira fabrikası var şehrin ortasında. Şu kısma bayıldım ya.
Şimdi biraz şu tarafa doğru gidelim. Kanal şuradan geçiyor. Biz de az önce şuralarda bir yerdeydik. Bayağı yürüdük aslında. Ama yormadı hiç. Baktım vallahi şehre. Düşüncelere daldım, ne bileyim. Sakinleştim. Gerçekten bana iyi geldi gezmek. Buralara gelmek, buranın sakinliğini hissetmek bana gerçekten iyi geldi yani. Hayalim böyle bir aş tepede şöyle üzüm bağları yapıp aynı şöyle bir manzarada oturmak yani. O üzüm bağlarından şarap da yaptık mı mis gibi. Devam ediyoruz <laughs> şovumuza. Gördüğünüz gibi çok güzel bir semt, mahalle ve burada güzel bir Bentley. Dayım da arabayla aynı renk giyinmiş. Güzel olmuş. Burada güzel bir Golf G T I var. Bayağı şurada ufak bir yaşanmışlığı olmuş ama genel anlamda güzel bir kondisyonu var, içi falan. Şu koltukların güzelliğine bak yalnız. Çok güzel. Milletin evinin önünde burada kanolar var ya. Aşırı iyi değil mi? Bir <laughs> adam canı sıkılınca gidip burada kanoyla bir iki tur atıp gelebilir yani. Ama ben olsam jet ski alırdım burada. Ne uğraşacağım abi kanoyla yani. Çek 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 bitmez, bir tane jet ski alırım. Keyfime bakarım yani. <laughs> Ondan sonra belediye de bana ceza yazar. İnsanları rahatsız ediyorum diye burada. Arkadaşlar buranın ana çarşısını keşfettim sanırım. Bayağı kalabalık buralar. Güzel, bu caddeyi sevdim. Akşam burası belki daha güzel oluyordur. Amerikan kamyonu bile var arkadaşlar ya. Kamyon diyorum yalnız, otobüs o. Bunu da seven sever yani, sevenler. Ben çok sevmem de bu kasayı. Böyle bir şey aldım. Bunu şimdi deneyeceğim. Adını söyledi de hatırlamıyorum vallahi, değişik bir ismi var. Güzel bu. Sonunda tuttum ya. Şekeri ne çok ne az. Güzel ama Almanlar çok şekerli şeyler yiyor ya. Şekeri çok seviyorlar.
Arkadaşlar Esimhan şimdi bize burada bira alacak. Bira, daha doğrusu buraya özel bir bira varmış, onu gösterecek. Bu birayı az önce Rivi Market'ten aldık. Bu bira da burada üretiliyormuş. Aşırı güzel bir olay. Tadı da bayağı iyi. Şimdi Bamberg'in en yüksek tepesine çıktık. Burada bir kale var. bin dört yüz ellilerde yapılmış. Ve artık bu güzel manzara eşliğinde bu videoyu da kapatıyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşelim tekrar.